Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerleyim. Bu arada bir duyuru yapacağım ilk önce. Benim kanalıma abone olanlar lütfen bu videonun altına yorum yapsın. PKXD hesabını söylesin. Onlara arkadaşlık isteği atacağım. Öncelikle bir ses kapatalım. Tamam. Tamam neyse. Anlamadım neyse. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star'dan kıyafet alma şey var. Vay. Neyse bugün of. Abi ne yapıyorsun? Bir şey konuşacağım burada. Bugün sizlerle birlikte bu unutma mı yapıyorlar acaba? Bugün sizlerle birlikte ayıcık almaya çalışacağız. Durun. Onu dansın. Artık yeni dansın. Ya abi niye oyundan atıyorsun? Admin beni. Tam dünya değiştiriyorum. Yani Sadık Dost Tokas trene gidiyorum. Admin beni atıyor. Admin bey beni niye atıyorsunuz? Pardon da. Ay. Hayır canısı. Ne yapacaktık biz? Bunu biliyorum ben abi. En çok bunlardan hangisini istiyorum biliyor musunuz? Burası değil. Bin. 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 Bu paketi isterim. Ama alamayayım. Neden? Çünkü istemem. Şunu istemem ama paramı harcamak istemem. O yüzden almayayım. <laughs> Yani ne yapacağız? Heh. Partiye gidelim. Partilere gidelim. Partilerde oluyor. Sevimli. İlk defa ilk bir kişiye dokundum. Bam oldu. Çok şükür. Ya Rabbim. Seni çok seviyorum Allah'ım. <laughs> Direkt canısı.
İnşallah. Pams da var ya burada. Bu Oktay. Pa. Ah. Bu kişi yazacaktım, pardon canısı. Defne değil. Bu da değil. Of. Kabul etmedi ya. Keniyet'e. Ay yanlışlıkla kedi koydum. Pardon canısı. İlk bunu. Sonra ekstradan tekrar bir tane. Sonra bu. Ve neon. Lütfen bana bu kayıcı der demez. Baş şey istiyorum şu. Kral. Kral. Sen canısı. Neyse. Bari sen kabul et be. Pink. Ben şu an ayıcık istiyorum. Ayıcık. Canısı sen niye kabul etmiyorsun Gökay? Ne? Sihla. Bu orada çeşit. Bu orada çeşitler hiç bitmez. Bir şarj bitmez. Bir kulüp arıyorum ama birinci olmuş bir kulüp. Çünkü gün sayısı 7 kaldı ve birinci olmuş bir kulüp bulamıyorum neden. Ama ne arada oldu lan? Ben bu kulübe bahsetmiştim. Ha. Ama 9 elmas istemiyorum. Onları istemiyorum. Oğlum ben altın istiyorum. Ya altın olan birisi var mı? Lütfen gelsin yani. Bir dakika. 4000'lik 4000'lik. Ne ya?
Ben bunları öylesine İnsan bunlar için mi kendisi yetiyor acaba? Hiçbir şey bulamıyorum var ya. Güzel bir kulüp bulamıyorum. Lütfen kulüp 4000 olanlar yazsın. Yorumlara yazsın. Yok, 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 yok. Neyse arkadaşlar. Videomuzdan bu kadar. Bir dakika. Aha, aha. Bir şansımız daha var şu an. Şu an bir şansımız daha varmış. Kral, kral, kral lütfen. Tabii aslı. Neyse. Kanalımızdan bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın canısılarım. Sizi çok seviyorum.